Değerli arkadaşlar, 1982 yılından bu yana, 82-83 hattından bu yana, demek ki 42 yıl falan olmuş, dış habercilik yapıyorum. Çok da mutluyum. Dış habercilik bana çok geniş bir ufuk, çok değişik coğrafyalarda yaşayan insanların kültürlerini taşıdı. Savaşlarda bulundum. Coğrafyamızın, uzak coğrafyanın, yakın coğrafyanın, Arjantin'deki Falkland Savaşı'nın bile ne olduğunu takip ettim. Ama çok açık ve net söylüyorum. Özellikle şu son 3 yılda, 4 yılda bu Müslüman coğrafyanın yaşamakta olduğu çaresizliği meslek hayatımın hiçbir döneminde görmedim. Son derece kapasitesiz, son derece günlük çıkarlar peşinde koşmaktan başka bir halta yaramayan liderler tarafından yönetilen bir coğrafyadayız. Bu coğrafyanın yarısı zaten yok. Fakirlik, savaş, yıkım vesaire nedeniyle Müslüman coğrafya diye haritada gözünüzün önüne getirdiğiniz meselenin yarısı yok. Geri kalan yarısı da Amerika Birleşik Devletleri'nin poposuna girmek için elinden geleni yapan liderler kadrosuyla yönetiliyor. O yüzden iki yaka bir araya gelmiyor. Gözümüzün önünde Gazze, bakın demokratik vicdan diye sürekli anlatıyorum. Bu hafta sonu da, yani cumartesi pazar günü geçtiğimiz Amerika'nın ve Avrupa'nın bütün başkent ve şehirlerinde Hristiyan olduğu ifade edilen geniş binlerce on binlerce kitle Gazze için sokaktaydı. Müslüman coğrafyada Gazze unutulmuş gözüküyor. Hiçbir Müslüman ülkenin sokağında on binler kendiliğinden bir araya gelip de nedir ulan bu Gazze, nasıl olmaz böyle bir şey demiyorlar. Şimdi daha geçen bugün tesettürlü bir kızımız, genç bir hanımefendi Kabe'ye gitmiş. Bandanası var. Filistin bandanası. Az daha tutuklanıyormuş. Kardeşim sormuş, nedir sizin derdiniz demiş Suudi polisine. Nedir bu? Bandana bu, Filistin bandana. Burası demiş dua edilecek yer, politika yok. Lan oğlum, politikadan bahsetmiyoruz ki. Müslümanların soykırıma uğradığı bir olaydan bahsediyoruz. Normal politika, mesela şöyle bir şey yazarsın. Kahrolsun İran.
Değil mi? Veya kahrolsun Türkiye. Böyle bir şey. O zaman gel al bandanayı tabii ki. Müslümanın arasına nifak sokuyorsun diye. Kadıncağız dayanamıyor. O da bir anne belli. Diyor ki ulan ben buraya kadar geldim, Rabbime dua edeyim, bir de şunları şey, böyle bir dünyada Suudi polisinin yaptığına bak. Anladınız mı ne demek istediğimi? O yüzden kutsalımız elden gider. Bakın bugün Kudüs günüymüş. İsraillilerin bir lagalugası. Ve bu gün nedeniyle İsrail Devleti'nin <clears throat> Ulusal Güvenlik Bakanı denilen faşist Itamar Ben-Gvir hempalarını toplamış, Mescid-i Aksa'yı bastı. Bakın, bir Yahudi radikal cemaati basmıyor Mescid-i Aksa'yı. Mescid-i Aksa'nın güvenliğinden sorumlu uluslararası anlaşmalara göre Mescid-i Aksa'nın güvenliğinden sorumlu olan bir zat beraberine neymiş? Necef Celile ve Ulusal Dayanıklılık Bakanı kimse o, neyse o, Yitzhak Wasserlauf ve aşırı milliyetçi Yahudi Gücü Partisi'nin üyesi Yitzhak Krozer'i de almış. Kalabalıkla beraber çok sayıda Yahudinin Tapınak Dağı derler onlar Mescid-i Aksa'yı. Çünkü Mescid-i Aksa'nın olduğu yerde eski bir Yahudi tapınağı olduğunu savunuyorlar. O yüzden Mescid-i Aksa yıkılsın, Yahudi tapınağı kurulsun. Dertleri bu. Dertleri bu 21. yüzyılda. Diyor ki bugün şükürler olsun ki Tapınak Dağı'nda, yani Mescid-i Aksa'da dua etmek, Tapınak Dağı'nda eğilmek mümkün. Bunun için Tanrı'ya şükrediyoruz, faşist bakan diyor. Ve savaşta zafer için ve rehinelerin güvenliği için gitmiş. Ayrıca diyor ki Mescid-i Aksa'da, tam Mescid-i Aksa demiyor da ben Tapınak Dağı dememek için habire söylüyorum. Mescid-i Aksa'da tam secde de dahil olmak üzere Yahudi duasının yapılmasına izin verildiğini diyor. Ne bu? Geldi fotoğraf. Tıpkı Hristiyanların bir papaya karşı yüzüstü böyle uzanması var ya, tam secde diyorlar. Böyle bütün vücudunla sadece böyle bakıyorsun. Orada bakmıyorsun, böyle yapmışlar onlar. Tam secde o. Yapmışlar bunu. Tarihte ilk defa oluyor bu. Osmanlı böyle şey izin verir mi? Sokmaz onları.
Sonrasında da uluslararası anlaşmalar var. Ürdün'le yapılmış bilmem ne. Ve esasında Haredim diye adlandırdığımız o böyle daha ortodoks hareketler bu yapılan saçmalıklara, bu yapılan saldırganlıklara karşı dinci partiler, gerçek dinci partiler, Yahudiler diyorlar ki siz günah işliyorsunuz orada böyle şeyler yaparak diyorlar. Bir de böyle kendi aralarında da büyük bir kepazelik var. Büyük bir kepazelik ve bütün bunları dün akşam çadırlara yangın bombaları atarak Filistinli çocukları kavurdukları bir günün sabahında yapıyorlar. Bir soykırımın gölgesi altında yapıyorlar. Merak etmeyin, Ürdün kınamış. Bizimkiler de herkes kınar. Kınarlar. Kınanır ama susulur. Ama bu arada ben size söyleyeyim, faşizm fena halde yükseliyor İsrail'de. Yarın bir gün Benjamin Netanyahu bile yerine gelecek olan faşistlerden daha merkezde kalacak. Siz esas o zaman seyredin bakalım Mescid-i Aksa'da neler olacak. Gücünüz var mı? İşte bakın. Bilmiyorum. Adam çıkmış diyor ki İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Sar. Bakın diyor İngiltere ve Fransa siz çok fena kaşınıyorsunuz. Habire diyor bir takım laflar ediyorsunuz. Filistin devletini tanıma gibi 18 Haziran'da Avrupa Filistin devletini tanıyabilir, onu bilin. Filistin devleti tanındığı an diyor, tanındığı an biz diyor bu Batı Şeria'yı Yahudi yerleşim birimleriyle beraber topyekün ilhak edeceğiz diyor. Sıkıysa gelin diyor bizim elimizden o Batı Şeria'yı kurtarın diyor. Adamın kafası bu. Kınıyoruz. Çok çok aciz bir durum. Para Siyonist işbirlikçisi Arap rejimlerinde, ordular parasız Müslüman devletlerde, onların da işi Amerika'yla. Siyaset zaten B klas, C klas. Sonuç Yahudi geldi çatır çatır, değil mi? Ha? Tam secdeyi yaptı. Nerede? Mescid-i Aksa'da. İslam'ın en önemli mekanlarından biri. Buyurun. Hoşça kalın.